Kış günü bugün kar yağdı. Köyde yaşayanların genellikle rutin yaptığı şey, malı olanların sabahlar kalkıp direkt ineklere bakmak.
Dayı bir de eve gidip
İnekleri suya koyuvereceğim Eren. Bugün kar yağdı.
Rutininde ne var Petek teyze? Neler yapıyorsun?
Sabah kalkıyorum erkenden.
Evet.
Malları şimdi sığıra gitmiyor galiba. Önce sığıra salıyordum.
Hı hı.
Ahırı kuruyordum. Samanlarını döküyordum. Bugün kar yağdı. Gal sığıra gitmeyecek. İçeride bugün hatta malları bir sabah saman döktüm.
Hı hı.
Şimdi sulayacağım, yemeği dökeceğim, ahırı kuruyacağım. İşim bitecek. Bir de akşam Allah izin verirse.
Ha.
Akşam aynı saman dökeceğim, yem dökeceğim. Eren böyle geçiyor.
Hayatından memnun musun? Köyde yaşamaktan?
Memnunum Allah'a şükür.
Yamak köyünde yaşamaktan mutlu memnunsun.
Memnun. Mutluyum Allah'a şükür. Allah sağlık versin Eren'im.
Amin, doğru diyorsun. Şimdi bunları suya götüreceksin.
Öyle işte.
Bugün su da akmıyor.
Suya götüreceğim.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bugün sular akmıyor. Benim bahçede suyum var. Oraya götüreceğim. Orada sularını sulayacağım, getireceğim Eren.
O kadar diyorsun. Zor olmayacak mı biraz?
Yok zor olmaz Eren. Ne var? İş olmayınca da zor.
Maşallah. Maşallah. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi kurban olurum. Hadi.